Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için ayva reçeli tarifimi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime geçiyorum. bir kilo ayvayı öncelikle kabuklarını soymakla başlayalım. Ben bir kilo kullandım. Dilerseniz bu miktarı arttırabilirsiniz. Dilerseniz böyle bir aparatla da soyabilirsiniz. Ayvaların tamamını bu şekilde soyuyorum. Soymuş olduğumuz ayvaları ortadan ikiye kesiyorum. Kestikten sonra ortasındaki çekirdekleri bir kenara alıyorum ve daha sonra ortasını temizliyorum bir bıçak yardımıyla. Ayvaları temizledikten sonra küp küp doğruyorum. Doğramış olduğum ayvaları uygun bir tencerenin içerisine alıyorum. Aynı şekilde diğer ayvaları da ortadan ikiye kesiyorum. Çekirdeklerini bir kenara ayırıyorum ve ortasını güzelce temizliyorum. Ortasını temizlediğimiz ayvaları küp küp doğruyorum. Çekirdekleri kaynadıktan sonra içerisine atacağımız için bir kenara alıyorum. Ayvaları tekrar küp küp doğruyorum. Ayvaların da tamamını bu şekilde doğradıktan sonra bir kilo ayvaya ben üç su bardağı şeker kullandım. Tatlı sevenler bu miktarı arttırabilir. Onu da tencerenin içerisine ilave ediyorum. Ardından ayvaların üzerine geçecek bir şekilde suyla dolduruyorum. Kaşıkla şöyle birkaç kez karıştırıyorum. Bu konuyla bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine aynı şekilde buraya kadar gelen arkadaşlardan yorumlar kısmında herhangi bir çiçek, böcek emoji olabilir. Benimle paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ayvaların üzerine gelecek bir şekilde suyu ayarlıyorum gördüğünüz gibi. Ardından ocağa alıyorum. Ocağa aldıktan sonra kaynamaya bırakıyorum.
Doğrarken ayırdığımız ayva çekirdeklerini tencerenin içerisine ilave ediyorum. Ve tekrar karıştırıyorum. Ve kaynamaya bırakıyorum. Yavaş yavaş kaynamaya başladı. Gördüğünüz gibi tekrar birkaç kez karıştırıyorum. Ve tekrar kaynamaya bırakıyorum. Kaynamış olan ayva reçelimizin içerisine bir yemek kaşığı limon suyunu ilave ediyorum. Dilerseniz limon da kullanabilirsiniz. Tekrar şöyle bir karıştırıyorum. Ben üzerindeki köpüklerini almaya özen gösterdim. Kış boyu kalacağı için köpükler bozulma yapabilir. Bu yüzden köpüklerini mutlaka alalım. Videolarımı arkadaşlarınıza ve çevrenizde de paylaşırsanız çok sevinirim. Gördüğünüz gibi reçel kaynamaya devam ediyor. Ara ara karıştırıyorum. Üzerindeki köpüklerini alıyorum. Ve tekrar karıştırıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Ayva reçelinin kıvamını ölçmek için buzdolabından çıkarttığım bir tane kabın içerisine bir miktar ayva reçelinden koyuyorum. Karıştırıyorum. Kıvamını da sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten de istediğimiz bir kıvam elde ettik. Bu şekilde yaparsanız daha iyi olacaktır. Daha güvenilir bir şekilde olacaktır. Kıvamını daha iyi bir şekilde yakalamış olacaksınız. Akışkanlığı ve kıvamı yeterli oldu. Gördüğünüz gibi.
Ocaktan alıyorum. Ocaktan aldıktan sonra sıcak sıcak kavanozlara dolduruyorum. Tekrar şöyle bir karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra sıcak sıcak kavanozlara dolduruyorum. Aynı şekilde diğer kavanozu da dolduruyorum. Kavanozların kapakları geleceği bölgeyi güzelce siliyorum. Hava alırsa aksi takdirde bozulma yapabilir. Ve ardından kavanozların kapaklarını sıkı bir şekilde kapatıyorum. Ben size reçelin kıvamını da göstermek istiyorum. Gerçekten de muhteşem bir ayva reçeli tarifi oldu. Tarifimi güvenle de deneyebilirsiniz. Malzeme listesinin tamamı açıklama bölümünde olacaktır. Oradan da bakabilirsiniz. Muhteşem bir ayva reçeli oldu. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.